Herkese selamlar. Bir üniversite bir bölümün bugünkü bölümünde Ahmet Fevzi Özdemir bizlerle birlikte. Kendisi Yıldız Teknik Üniversitesi İktisat öğrencisi. Abi selamlar, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum Mücahit.
Ben daha fazla vakti almadan direkt sorulara geçiş yapayım istersen.
Tamamdır.
İlk soru şu: neden Yıldız Teknik Üniversitesi ve neden İktisat bölümü?
Ee, çok güzel. Öncelikle ben Yıldız Tekniği ilk başta düşünmüyordum. Kafamda şöyle bir fikir vardı. Teknik üniversitede yani sosyal sayılabilecek bir bölüm okunur mu? Ee, çok düşünmüyordum aslında. Ee, sınavdan sonra bir İstanbul gezisi yaptım ve orada Yıldız Tekniğe geldim. Öncesinde M E F'i gezdim, Boğaziçi'ni gezdim, İstanbul Üniversitesi'ni gezdim, Medeniyet'i gezdim. Fakat Yıldız Tekniğe gelince daha farklı bir hissiyat oluştu bende. Ee, şansıma pandemide gittim bu arada. Ee, orada şansıma hem akademisyenler vardı hem de bazı öğrenciler vardı. Oturup onlarla konuşma fırsatı buldum. Ee, üniversitede gezdim tabii. Ve birkaç kriterim vardı. Üniversitemin sosyal bir üniversite olmasını istiyordum. Statüsünün iyi olmasını istiyordum. Ve hani kampüsün olmasını istiyordum. Mesela işte M E F Üniversitesi'ni gezdim. Ben M E F'i ciddi anlamda istiyordum. Yani e, hatta ilk hedefim benim M E F psikolojiydi. Psikoloji hedefliyordum. Sonrasında Yıldız Tekniği buldum. Ya Yıldız Teknik çok daha farklı bir hissiyat veriyor insana. Yani aradığın üniversite, bir öğrencinin aradığı üniversite bence Yıldız Teknik olabilir. Yıldız Teknik benzeri üniversiteler de olabilir. Ee, hem üniversite iyi, hem akademik olarak iyi, hem güzel bir kampüsü var. Büyük bir kampüsü var. Ee, olanakları iyi, şartları iyi. Sadece bulunduğu konumunu ben çok beğenmiyorum. Ee, ama o konumla da çok haşır neşir olmadığım için çok önemli olmuyor. Yıldız Teknik'in orta bahçesi var. Biliyorsunuzdur.
Evet.
Ee, duyanlarıyla olmuştur. Ee, sosyalleşebileceğiniz yerler var. Kafelerimiz var. Yeni Starbucks açıldı. Ee, büyük evimiz var. Birkaç tane daha kafemiz var. Kütüphanemiz yeterli. Bunları gördüm. Neden iktisat dersen e, ben öncelikle psikoloji istiyordum. E, hazırlanmadan iki yıl önce başladı bende psikoloji aşkı. Pandemide abim eve geldi. Benim de e, abim şey okuyordu, iktisat okuyordu. Boğaziçi'nde okuyordu. İşte ders çalışıyoruz pandemide ve işte pandeminin ilk çıktığı yıldı. Canım sıkıldı, böyle ara vermeye salona gidiyordum ve abimin dersi açıktı. Yani online dersini açıyordu, koyuyordu ve e, işte başka işlerle ilgileniyordu. O sıra ben biraz dinlemeye başladım ve ilgimi de çekmeye başladı. O ara şeyden bahsediyorlardı. E, pandemide ürün satışları ile ilgili işte mikro ile makronun kesişmesinden bahsediyorlardı. İşte enflasyon sebebi olacak mı, olmayacak mı? Ürün bazlı satışlar, azalışlar. İşte bilgisayar satışlarındaki artışlardan bahsediyorlardı ki işte insanlar evden çalışıyordu. Ondan kaynaklı. E, ben biraz açıkçası para konularını, ticaret konularını böyle severim. Ya küçüklüğümden beri severim. E, tabii para ve ticaret minimal bir söylem iktisat için.
İlgimi çok çekmeye başladı ve çok hoşuma gitmeye başladı. İşte arzdan bahsediliyor, talepten bahsediliyor, işte bunun nasıl karşılanacağından, çıkan sorunların nasıl çözülebileceğinden bahsediliyor, işte bir yerde enflasyondan bahsediliyor ve hocaların da iyi olmasından kaynaklı yani çok iyi anlatıyorlar ve çok iyi anlıyorsun. Böyle dedim ki aslında ben iktisat okuyabilirim. Benim çok hoşuma giden bir şey. Yani sosyal bir konuyu benimseyebiliyorum çok hızlı bir şekilde. Ama aynı zamanda teknik bir tarafım da var. Ki iktisat hem sosyal hem de teknik bir bilimdir. Böylece iktisata kaymaya başladım ve e, psikoloji için görüşmeye gittiğimde tercih zamanı orada yardımcı olduklarında aslında psikoloji tam aradığım şey olmadı. Tam olarak tatmin olmadım ve sonrasında iktisadı tercih ettim. Bütün yaptığım tercihler de iktisattı.
Süper.
İktisat benim için böyle geldi.
Harika ya. Aslında bu bilinçli bir tercih ve hani aslında nadiren gördüğümüz bir olay. O yüzden çok sevindim. O zaman buradan yola çıkıp şunu sormak istiyorum abi sana. Madem iktisatı çok severek girdin ve aslında severek de okuyorsun bildiğim kadarıyla. Peki o zaman sence iktisat hangi türdeki öğrenciler için daha uygun? Yani kimler bu bölümü tercih ederlerse gerçekten mutlu bir öğrencilik hayatı sürebilirler?
Şimdi şöyle, e, öncelikle klasik bir masa başı iş kavramı diye bir şey var. E, bu her yerde var, Türkiye'de de var, diğer yerlerde de var. E, business culture diyoruz. Hani işte mesela takım elbiseni giyip işe gittiğin bir çalışma stili aslında. Yani öncelikle bu bir gerçek. E, biz bu şekilde işe giden insanlar olacağız. Diğer yandan iktisat içinde güzel bir matematik barındırıyor, teknik bir kısım barındırıyor. E, İnsanların matematiği, analitiği, istatistiği seviyor olmaları gerekiyor bana kalırsa. E, tabii iktisattan mezun olduktan sonra yapabileceğiniz farklı farklı iş dalları var. Bunların hepsi matematik barındıracak diye bir kaydı yok. Fakat e, okurken içinde bir yüzde elli kısım barındırıyor açıkçası. Bunları seviyor olmaları gerekiyor. Ve e, çok da kolay bir bölüm olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani istiyorsan tabii ki seviyorsan ve bunun için çalışıyorsan çok zorlanmayabilirsin. İşte her geçen yıl kesinlikle milestone yaşarsın iktisatta. Ee, yani biraz kafa isteyen bir bölüm diyebilirim.
Teknik kısımlarıyla.
Evet, evet. Ee, zaten matematik dersi, analitik dersi, istatistik dersi e, her üniversitede var mı bilmiyorum. Algoritma dersleri görüyorsunuz kesinlikle. İnsanların bunlara yatkın ya da bunları kaldırabilecek düzeyde olması lazım ki iktisatı severek olarak okuyabilsinler. Ki zaten muhasebe kısmı var. Ee, muhasebe herkes bilir. Yani iktisat okuyan her birey e, ne iş yapıyor olursa olsun, İ K'da da bile olsa, H K'da bile olsa herkes muhasebe bilir.
Evet.
Ve muhasebe de işte içinde matematik barındırır.
Süper. Peki bir diğer sorum Yıldız'la ilgili olacak. Hani aslında okulu ve kampüsü çok sevdiğinden bahsetmiştin mezuniyetten önce, tercih sürecinden önce. Ee, sence Yıldız'ın şu ana kadar sunmuş olduğu avantajlar ve varsa dezavantajları nelerdir?
Şöyle, önce dezavantajlarından başlayayım. Yıldız'da bir sorun var. Yıldız'da e, iki vize bir final yapılıyor. E, ve bu iki vize arasında yani herkes vize zamanı gelir. Çünkü sınavlar üst üstedir, yoğundur. Hani ve bu konular işte ortaokul konuları değil. Hani oturup çalışılması gereken e, ince ayrıntıları olan konular. Şimdi şöyle oluyor Yıldız'da. Sınava giriyorsunuz. Çıkıyorsunuz, üç hafta sonra tekrar sınavlar başlıyor. Ondan çıkıyorsunuz. üç hafta sonra tekrar finaller başlıyor. Ve finallerden sonra e, eğer olacaksa büt oluyor. Yani bütler de yine bir hafta sonra başlıyor. Yani çok sıkı bir sınav dönemi var. E, tabii ilk sınavlar biraz geç başlıyor. Fakat o sınavlar arasında insanlar e, kendini geliştirme kısmına çok yönelemiyor. Çünkü sınavın bir stresi, bir gerginliği var. Sınavdan çıkınca ilk bir hafta zaten bir gerginlik oluyor üstünüze. Onu atmak istiyorsunuz. Ondan sonraki iki hafta içerisinde tekrar ders çalışmaya başlamanız gerekiyor ki hani sonuçta iki hafta sonra tekrar sınav olmuş olacak.
Evet.
Onlara vakit ayırasınız. Ya böyle olunca insan kendini açıkçası biraz kötü hissedebiliyor. Yani ben mesela sınava girmekten e, bıkkınlık hissediyordum. Ki işte e, benim bu dönem mazerete de girmem gerekti. Sürekli olarak sınava girdim. Ve bu beni çok kötü etkiledi. Sürekli olarak ders çalışıyorum, sınava giriyorum, çıkıyorum tekrar sınava giriyorum. Bu bence biraz kötü bir şey. Yani Yıldız'ın bir an önce, e, Yıldız'la sürekli tartışılan bir konu bu. Yıldız'ın bir an önce iki vize yapmayı bırakması lazım. Bu Yıldız'ın kötü bir yanı. E, ikinci olarak Yıldız konum olarak e, çok iyi bir yerde değil. Davutpaşa'da, Esenler'de. E, Bey Kapısı'ndan çıkınca Güngören'in içine çıkmış oluyorsunuz. E, ve orası açıkçası çok da bizim benimseyebileceğimiz yerler değil. E, biraz kozmopolit yapısı var. E, bu parantezi açmalı mıyım buraya bilmiyorum. Çok mesela orada çıkıp takılmak istemiyoruz. Yani üniversitenin yakınında üniversitede böyle vakit geçirebileceğin yer yok. Sadece içinde barınabiliyorsun. Ee, o yüzden sürekli uzağa gitmen gerekiyor. Mesela Beşiktaş'a gitmek istersen bir saat yirmi dakikada gidersin aşağı yukarı. İşte e, Kadıköy'e gitmek istersen bir saatte yine gidebilirsin. Bu tarz takılman gerekiyor. Başka dezavantajı ulaşımı sıkıntı. Şöyle sıkıntı. Ee, bizim okulumuzda çok dik bir yokuş var. O dik yokuşu gitmek için otobüse binmen gerekiyor. Linge binmen gerekiyor. Ve sabahları orada çok yoğun bir trafik oluyor. Ondan öncesinde üniversiteye gelmen için M bir A'ya binmen gerekiyor. M bir A küçük bir metro, sıkış sıkış bir metro ve e, Bağcılar'la bağlanıyor otogar durağında. O yüzden ulaşım konusunda sıkıntı yaşattırıyor insanlara. Yani benim e, saat beş gibi, altı gibi altı yedi tane metro beklemişliğim oluyor. Yani sürekli metro geçiyor ve ben bekliyorum. İşte metronun gelme aralığı da beş dakika. Yani bildiğin yarım saat orada metro bekliyorsun. O hoşuna gitmiyor.
Ee, ayrıca Davutpaşa gerçekten soğuk. Davutpaşa stil diye bir şey var. Hani mont üstüne mont giyen arkadaşım var benim. Yani dehşet bir soğuk. Yani kesinlikle mesela fakülteden çıkıyoruz. Yaklaşık sekiz yüz metre yürüyeceğiz. Orta bahçeye varacağız. Bazen yürümek istemiyoruz ve kantine kalıyoruz. Ciddi bir soğuk. Ama tabii bunlar yani çok büyük sorunlar değil. Yani birinin yıldızı seçmemesi için sebepler olacağını zannetmiyorum bunların. Yıldız'ın güzel yanları şöyle. Yıldız'ın statüsü iyi. Yani ben bunu herkesce kabul edilebilecek bir şey olarak görüyorum. Statü olarak Yıldız'ı insanlar beğeniyor, seviyor. Bu da yanına şunu getiriyor. Ee, bir iş adamı olur, bir etkinlik olur. Yıldız'a daha kolay oluyor bunlar. Mesela ben bu sene nelere katıldım? Baturay Özdemir geldi. E, stand-up'a geldi. Stand-up'ına katıldım. Klasik müzik konseri oldu. Çok güzeldi, harika. Yaklaşık üç, iki buçuk saat kadar sürdü. Onun dışında çok fazla etkinliğimiz oluyor. Yani Yıldız Teknik'te etkinliğin olmadığı bir hafta bulmak zor birazcık. Ee, aynı zamanda teknik bir üniversite olduğu için işte yazılım eğitimleri, bir- birçok eğitim oluyor. Girişimcilik eğitimi, bunların hepsini alabiliyorsunuz ve hepsi gerçekten de yetkin insanlar tarafından yapılıyor. Onun dışında Yıldız'ın avantajlarından bir tanesi bizim rektörümüz şu an Tamer Hoca, Tamer Yılmaz. Gerçekten de iyi bir rektör. Hakkını veriyor. Yani Tamer Hoca'yı kampüsün herhangi bir yerinde görüp onunla konuşabilirsiniz, bir sorunuzu anlatabilirsiniz ve çözüme gidebilirsiniz. Böyle şeyleri gerçekten biz çevremizde yaşadık. Onun dışında e, maliyet problemi olan insanlar için Yıldız ucuz bir üniversite. Şöyle Yıldız'da yemek yemek isterseniz e, iki seksene yiyebiliyorsunuz. Mesela benim Akdeniz'de okuyan arkadaşlarım var. Onlar yemek fiyatlarından şikayet ediyorlar. Ve yemeklerimiz de güzel. Onun dışında kafelerimiz çok aşırı pahalı değil. Yani herkesin rahatça oturup çay içebileceği, kahve içebileceği bir üniversite. Aynı zamanda yemek de yiyebiliyorsunuz anlattığım gibi. Avantaj olarak e, kampüsümüz var. Yani gerçekten büyük bir kampüsten bahsediyoruz. Yani havalar ısındığında tamamen dolu olan bir park düşünün ve bu gerçekten büyük bir park. Yani çimenlerde oturacak yer aradığımız oluyor beş altı kişilik gruplarla. İşte etkinlik alanımız var. Etkinlik alanımız da devasa bir alan ve etkinliklerimiz de oluyor. Bunlar da Yıldız'ın avantajlarıydı.
Süper. Abi peki şunu merak ediyorum bir de ben. Diyelim ki bir aday iktisat bölümünü istiyor. Ama hani puanı en yüksek seviye değil de onların birkaç tık altında. Şimdi sence bu aday tercih yapmalı mı gideceği herhangi bir üniversiteyi? Yoksa ya iktisat önemli e, olabilir yani üniversitelerde mezuna kalmalı mı dersin? Yani sence iktisat bölümü üniversitede ne kadar değerli? Mezuna kalmayı gerektirir mi?
Şimdi eğer İngilizce iktisat okuyabiliyorsanız, ya herkesin bir listesi olur ya, gidebileceğim yerler listesi. Eğer o listeyi sonundan bile tutturduysanız bence gitmelisiniz. Dikkat etmeniz gereken birkaç unsur var. Bence iktisat İngilizce okunmalı. Yani herkesin iktisat İngilizce okuması gerekiyor. Hem iktisat okurken, Türkçe okurken karşılaşacağınız terimler çıkacak mesela. İşte M C çıkacak, Marginal Cost, e, P P F çıkacak, e, Production Possibilities Frontier. Bunların hepsi İngilizce kavramlar. Ve, e, işe girerken İngilizcenizin yeterliliği zaten ölçülüyor çoğu yerde. Ve bunun ben zaten böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü, e, Türkiye ekonomisi diye bir kavram açıkçası çok yaygın değil. Ekonomi, e, evrensel bir bilim olduğu için İngilizceden yararlanıyorsunuz. Kaynaklarınız İngilizce oluyor, kitaplarınız İngilizce oluyor. Yani kesinlikle İngilizce okunması gerekiyor. Eğer İngilizce ise kazandığınız bölüm, gidebildiğiniz bölüm, bence gidebilirsiniz. Ama işte siz istediğiniz o listede birine giremediyseniz, e, Türkçe iktisat okumak istemiyorsanız ve gerçekten bunu istiyorsanız, gerçekten iktisat okumak istiyorsa biri bu şekilde okuyabilmek için mezuna bırakabilir bence.
Peki bir diğer merak ettiğim şey de şu abi. Kendini e, geliştirmek açısından neler yapıyorsun bu süreçte? Hem akademik hem sosyal tarafta ya da bu genel hayatın bir iki seneyi de kapsayabiliriz, yani bunu dahil edebiliriz. E, kendini nasıl yetiştiriyorsun?
Ben kendimi nasıl geliştiriyorum? Ben öncelikle derslerime ağırlık vermeye çalışıyorum şu anda. Ee, Introduction to Economics alacak herkes birinci sınıfta. Bunların iyi anlanması gerekiyor ki sonra mikro ve makro dersleri alırken ve sonrasında işte muhasebeyle bağışıklığı dersler alırken zorluk çekmeyesiniz. Ben açıkçası akademik anlamda Yıldız'ın çok iyi bir düzeyde olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bir hocama, bir akademisyene kapısını çalıp istediğim gibi çok rahat bir soru sorabilirim. Cevabımın niye yanlış olduğunu sorabilirim. Kendisiyle tartışmaya girebilirim ve sorunsuz oradan ayrılabilirim. Yani bu çoğunlukla böyle. Ee, ben neler yapıyorum? Derslerime ağırlık vermenin dışında bu sene bir proje yaptım. Ben ve arkadaşlarım. Bir ekip kurdum. Birkaç yıldır aklımda olan bir projeydi. Ee, girişimcilik yarışmasına girdik. Bildiğiniz üzere Yıldız Teknik'te bir teknopark var. Bu teknoparkta şirketler kuruluyor ve iş yapıyorlar. Ve bu bir ayrıcalık. Her üniversitenin teknoparkı yok. İşte İzmir'de teknopark var. Ostim Üniversitesi'nin yeni açılmış olduğu bir teknopark var. İTÜ'nün var. Koç'un var aynı zamanda. Bu bir ayrıcalık. Ee, yarışmalar oluyor. Yarışmaların sonunda Teknopark'a katılma hakkı kazanabiliyorsunuz. İş geliştirebiliyorsunuz. İş modelinizi yapıp sunabiliyorsunuz. Biz de böyle bir şey yaptık. Ve bu yarışmada birinci olduk.
Çok güzel.
Ee, uzun bir süreçti.
Tebrikler.
Girişimcilik yarışmasıydı. Teşekkür ederim. Böyle etkinlikler oluyor ve bunları gördükçe siz akademik anlamda bir rekabet olduğu için ve böyle etrafında sürekli bir şeyler gerçekleştiği için bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Yani her insan bir şey yapmaya itiliyor. Ve genelde insanlar istekli oluyor. Bir şey yapma arzusu, bir şey yapma isteği doğuyor.
Sosyal açıdan Yıldız Teknik büyük bir, büyük bir üniversite. E, otuz beş bin kişiyiz okulda. E, ve farklı farklı bölümlerden olduğu için hem akademik anlamda sosyal bir farklılık kazanabiliyorsunuz. Yani e, merak ettiğiniz bir şey varsa ya da çap yapacaksınız arkadaşlarından bir şeyler duyup ya da işte bir bölüm değiştirmek istiyorsa, bölümden memnun değilse e, onlardan bir şeyler duyabiliyor. E, onun dışında sosyal olarak işte büyük bir üniversite olmamızdan kaynaklı olarak ve çok fazla etkinlik olmasından kaynaklı olarak çok güzel bir sosyallik var. Yani genel olarak herkes sosyal ve fakültemiz bizim e, büyük bir fakülte ve herkes birbiriyle iletişim içerisinde. İletişim içerisinde olmayan insanlar nadirdir. Bence e, bu bir ayrıcalık.
Var, kesinlikle öyle ya. Bir de kulüpler de sanırım çok aktif hakikaten. Yani o kulüplerin birbiri arasında da sürekli bir iletişim var bildiğim kadarıyla.
Evet evet. Yani mesela bu sene e, Bulut Artikel geldi, Baturay Özdemir geldi. E, Mercedes Satışlar Sonrası Hizmetler Müdürü geldi. Ve hepsi gerçekten de kendi alanlarında çok inanılmaz bilgiler veriyorlar. Ve bu işi çok ciddiye alarak yapıyorlar. Kulüplerimiz muazzam çalışıyor. Çok büyük kulüplerimiz var. Yani e, yapı kulübü çok büyük. E, işletme kulübü var. Yine iyi çalışıyorlar. Girişimcilik kulübü çok güzel işler yapıyor. K V K var. Yani harika işler yapıyorlar ve devamlı devamlı işler var.
Ve
Ve bunlar sadece kendi alanlarında yapmıyorlar. Sosyal olarak da etkinlik yapıyorlar.
kesinlikle.
Bunlar güzel şeyler.
Ya şunu gözlemledim ben bir de Yıldız kulüplerden. Yani be- saydığın kulüplerin hepsinde aslında organizasyon yönetimi, işte şema, işleyiş vesaire hepsini aslında içselleştiriyorsun öğrenciyken bile henüz.
Evet, evet. E, ve mesela işte bir kulüpte diyelim ki İ K kulübünde e, grafik departmana geçmek istiyorsunuz. Bununla, bunun üzerine eğitim bile veriyorlar. İşte Skylab var, yazılım üzerine eğitimler veriyor. Yani sürekli bir şeyler var. İşaret dili eğitimi verildi. Ben de katıldım, bir şeyler öğrendim. E, dil kulüpleri var. İşte film kulübümüz var. Hafta sonları e, yirmi dört saat film oynuyor e, salonumuzda. E, Siz oraya katılabiliyorsunuz. Hafta içi film oynuyor, yine onlara katılabiliyorsunuz. Orta bahçede müzik kulübü sürekli olarak böyle bir e, alttan bir şeyler çalıyorlar.
Çok iyi, çok iyi.
Güzel oluyor. Yani kulüp olarak böyleyiz.
Süper.
Kulüpler olarak.
Bir daha abi seninle ilgili şunu merak ediyorum. Bir kariyer planlaması yaptın mı? Ya tabii ki bu zamanla değişebilir. Daha önünde süreç var ama e, şu an için işte akademi, özel sektör, kamu taraflarından hangisi seni şu an daha çok heyecanlandırıyor?
Açıkçası kamu beni çok heyecanlandırmıyor. E, çok banal geliyor açıkçası. Özel sektöre kayıyorum ama şöyle e, benim arkadaşlarım sürekli bende böyle bir akademisyen kimliği görüyor. Ve ben bir şeyler anlatmayı, bir şeyler öğretmeyi seviyorum. E, ve akademisyenlerin çok bilgili, dolu ve işini seven insanlar olması gerektiğini düşünüyorum.
Bu işi yapabileceğimi düşünüyorum ama bir yandan da e, consulting yapmak istiyorum, danışmanlık yapmak istiyorum. E, şu anda da yaptığım proje sayesinde birkaç insanla görüştüm ve onlar usta çırak ilişkisi olarak bana consulting öğren- öğretmeyi teklif ettiler. Ve bunlar şirket sahipleri insanlar. Yani önemli insanlar, cidden bu işi yapabilecek insanlar. Ben açıkçası consulting'e doğru gitmek istiyorum ama bu tabii ki şey değişiyor. Mesela ben bir ara borsacı olmak istiyordum. Yatırım uzmanlığı yapmak istiyordum. İlk başta bu yüzden girdim iktisada. Sonra böyle bir muhasebeye kaydım. Muhasebeyi çok seviyorum. Yani bilmiyorum, aşırı hoşuma gidiyor. Sonra muhasebeci olmak istedim ama e, onların sosyal statüsü hoşuma gitmedi. Fikrim değişti. En son consulting üzerinde e, yoğunlaştım. Büyük ihtimalle o yola doğru gideceğim. Ve açıkçası bunun için heyecanlıyım. E, Consulting de şöyle, e, case diye bir kavram var. Vaka, vaka analizi. E, bu konularda kendinizi geliştirerek consulting yapabiliyorsunuz. E, işte McKinsey gibi şirketler, işte B B C'ler, Ernst Young'lar falan oralara girebiliyorsunuz. Ve onların yaptığı işler genelde insanları heyecanlandıran işler oluyor. Yoğun işler oluyor, güzel işler oluyor. Ben o yönde ilerlemeyi tercih ediyorum. Kamu olarak e, kamu biraz da işte dokuz beş kavramı benim açıkçası çok hoşuma gitmiyor. Kendimi orada çok geliştirebileceğimi düşünmüyorum. Ki ben gelişime inanan bir insanım. Yani bir insan her yıl, her dakika gelişmeli bence. Hem heyecan verici hem de hayatın kendisinin böyle olduğunu düşünüyorum. Yani sürekli insanlar kendine bir şeyler katarak ilerlemeli. Yani bu yolda da özel sektör daha iyi.
Olabilir kesinlikle. Ama peki son olarak bu süreçte tercih yapacak arkadaşlara neler tavsiye edersin? Sence neleri daha böyle ön plana almalılar?
Neleri daha ön plana almalılar? Öncelikle her üniversitenin bir akademik kadrosu var. Ben de zamanında Yıldız için e, açtım baktım. Yani kesinlikle akademik kadro incelemesi yapılmalı. Ondan sonra zaten gidip gitmeyeceğinize aşağı yukarı karar veriyorsunuz. Yani gezmeye gitmeye bile, hani sadece bakınmaya gitmek için bile e, karar verici noktanız o oluyor. Bir üniversite gezmesi yapılması şart. Oraya bir gitmelisiniz, bakmalısınız, orada mutlu olacak mısınız? Ya da istediğiniz gibi bir yer mi? Mesela ben Ankaralıyım. Ee, Ankara'da Hacettepe'yi gezdim, ODTÜ'yü gezdim, Bilkent'i gezdim, Gazi'yi gezdim. Şunu söyleyebilirim, ben onların hiçbirini okuyamam. Ulaşımları kesinlikle e, çok kısıtlı. Bazılarının neredeyse imkansız boyuta ulaşmış. Zor üniversiteler, işte e, ortamları güzel değil, sosyal çevreleri güzel değil. Yani bunların hepsinin değerlendirilmesi gerekiyor. Mezuna kalacaksınız, dediğim gibi dediğim araştırmaları yapabilirsiniz. Ondan sonra bir karar verebilirsiniz.
E, aranızda açıktan okumayı düşünen varsa yapmasın. Çünkü şöyle, e, tabii bu amaçladığınız planladığınız şeye göre değişir. Şimdi bir üniversite okurken yanında aynı zamanda işte e, iktisat okumak, açıktan işletme okumak başka. Ama gerçekten bu işi iş olarak yapmak, stajını almak, e, mesela M T yapmak, bunların hepsi örgün eğitimle olabilecek şeyler. Mesela siz açıktan okuyor olun, işte Anadolu Üniversitesi'nde açıktan iktisat okuyun. E, bir M T programına büyük ihtimal kabul almazsanız, yani neredeyse imkansız ve bu benim elimde olan bir şey değil. Bu gerçekten de bilinen bir şey. İyi üniversitelerden mezun olmanız gerekiyor ki, yani Türkiye'de şartlar gerçekten biraz zorlayıcı. Bir adım önde olmak için bile bir sürü şey yapılabilir. Ben böyle bakıyorum. Ben de zamanında yaptım. Ben de mezuna kaldım. Ee, hem de istemeyerek kaldım. Ee, canım çok sıkılıyordu kaldığıma. Fakat sonrasında şey fark ettim. Yani hayatımdan ekstra bir yıl gidiyor. Ama eğer ben seksen yıl yaşayacaksam buna değer mi? Kesinlikle değeceğine karar verdim. Ben yani herkes için değeceğini düşünüyorum. Çünkü okuduğun okul insanı mutlu edebiliyor ki ben Yıldız'dan gerçekten de mutluyum. Ee, ilk başta Hacettepe yazmıştım. Hem evime yakın hem tutuyor. Ee, eğitimi de kötü değil, gidebileceğimi düşündüm. Ama sonra dedim ki ya Hacettepe'de mutlu olmayabilirim ve gerçek İstanbul gerçeği diye bir şey var. Ya sosyal olarak daha bir sürü şey mümkün. Hatta bence sınırsız bile diyebiliriz. Network dediğimiz şey İstanbul'da çok daha kuvvetli, çok daha güçlü. Yani bunların hepsinin göz önünde bulundurulması gerekiyor.
Kesinlikle abi. Çok teşekkürler.
Artı
Evet.
<laughs> İngilizce öğrenin.
Söyle, son kısımda önemli, önemli olduğunu hissettim şu an.
İngilizce öğrenin.
Tabii o zaten kesinlikle zaten vurgulamıştım bunu bölüm konusunda da aynı şekilde.
Dibine kadar öğrenin. Evet. Hı hı.
Abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Yani hem Yıldız'a dair hem İktisat bölümüne dair çok şey öğrendik sayende.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim asıl e, böyle güzel bir iş yaptığın için.
Umarım senin için de bütün kariyerin boyunca hedeflerine teker teker ulaştığın bir kariyer senin olur diyelim.
Umarım. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.